Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rocket League oynuyoruz. Sürekli yorumlarda yazıyorsunuz abi birlikte oynayalım, abi beraber oynayalım diye. Şimdi bu videonun altına yorumlara şey yazın. Benim nickim ne? Şurada gözüküyor zaten, sol altta gözüküyor. Benim nickime istek atın. Yorumlara da kendi nickinizi yazın. İşte istek, ne bileyim, oyun yazın, alt yanına da parantez bir şey açın. Nickinizi yazın. Ben de ona göre arkadaşlıklardan kabul edeyim. Çünkü baktığım kadarıyla 8-10 kişi atmış. Hepsini kabul etmem. Sadece bu videoya özel bu videonun altına yazdığınız nickname'leri kabul edeceğim. Ve bana istek atın. İsteğe göre de yorumlardan bakacağım kimler istek atmış, kimler benimle oynamak istiyor. Aktif oynuyorsanız bu oyunu biliyorsanız da bana yardımcı olursunuz. Ona göre bu videonun altında yorumlarda bekliyorum. Şimdi serbest. O Speed Demon. Bu gelmiş yeni. Bunu mu oynasak lan? Speed Demon. O ne ola ki lan? Let's go. Yüksek konsantrasyonu için arkadaşlar. Bir saniye dur. Hangi takımım ben ya? Mavi. Hop. Sakin olun da. Adamı bırakın şu topu da. Azıcık da oynayın. Ana ana. Patlamalı mı bu oyun? Yatacak lan. Lanet olsun. Charlie'nin melekleri. Kim attı? Charlie atmış. Dediğim gibi bu videonun altına hem kendi nickinizi yazın hem de bana istek atmanız lazım. Oğlum turuncu. Ben nasıl patladım lan orada? Durduk yere. Hava atacağım diye patladık. Alırım. Ya bak kendi kalesine attı. <laughs> Ezik. Yok lan bizim. Yo. He, bizim çocuk attığı top oraya gitmiş. Sonra turuncu vurmuş. Yani dolaylı yoldan gol atmışız.
Kanka ben niye sürekli ilk patlayan oluyorum ya? Aç. Aç aç aç. Aç. Redin ya topu. Şerefsiz. Bana gol attırmıyorlar. Kanka. He, o nasıl oluyor oğlum? Dokunduğun patlıyor. Vurur muyum? Bak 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 bak. Patlamadı. Patlamadı, şike var. Ben patlıyorum. O niye patlamıyor? Ana. Evet. Oğlum kadrajdan çıkıyorumdur illaki. Fark etmiyorum bazen. Patladı. Dokunduğun gibi patlayacaksın nereye? Bunu söyleyip de patlamam iyi olmadı. Aha. Aha. Bende, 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 sal topu, sal topu. Çok heyecanlandım ya. Belki atarım diye. Vurun, vur kanka, bana değil ya. Üf. Vur ileri. Bak turuncular daha çok vurabiliyor topa. Biz niye vuramıyoruz ya? Patlayan patlayanı. O top elime geçecek şimdi benim. Heh. Kanka çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Aç. Peşindeyim. Ya mavili. Kanka ne yapıyorsunuz ya? Biz golü bir kere daha atacağım oyunu. Anlamadım, çözemedim oyunu. Bitti zaten. 2 saniye kaldı. Topa dokunamadım, dokunamadım, dokunamadım. Bir elde atacağım abi, ben anlamadım. Speed Demon. Hızlı oyun. Bölgelere göre ping güncelleniyor. Serbest Speed Demon aranıyor.
<clears throat> Arenalar değişiyor mu lan yine? Değişti. Speed'i oynamıyoruz. Değil mi? Farklı bir arena yattı şimdi. Amaç belli ya. Hangi takımın mavi? Elimde patladı. Topu göster. Hadi la. O gol oldu. Lan hep karşı takımda adamlar iyi oynuyor ya. Ben buradan koyar mıyım topa? Koyarım lan. Kim vurdu göremedim. Ben vurmuş da olabilirim. Ananın ki. Vuramadım. Vuramadım. Bende o top. Bende o top. Değildi. Değil. Allah kahretsin değil. Turuncular çok beter ya. O top gol olmadı ya. Lan mavili yanlış yere gidiyorsun dostum. Heh. Bizim kaleyi şaşırdı. Ben de. Hayır benim kale olmaz. Benim kale olmaz. Atamadı ezik. Ezik atamadı. Lan vurma vurma. Öyle vurma. Sikerim bacağını. Onu kim attı oraya? O çıkıyordu o top. Kim attı oraya? O gitti. Direğe vurdu. Abi bizim adam salak. Bizim adam vurmuş ya. Çıkma ihtimali vardı o topun. Hadi bakalım. Başlıyoruz yine. Kanka. Kanka bırakın lan beni. Salın bir topu vuralım. O gol olmasın, o gol olmasın, o gol olmasın. 3-0 döner mi? Dönmez. 3 dakikada döner de. Bu takımla dönmez kanka bu oyunda. Bir şey düşünmemiz lazım. Gel bakayım. Bana vuracaklar şimdi bana. Sakin. Vurdu mu? Vuruyor. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Lan gol atacak. Gol mavililer, mavililer. Ne duruyorsunuz la? Tamam ben de vuramadım, ben de vuramadım.
Ya kardeşim. Bir topa düzgün vurun lan. Başka bir tuş var mı lan bu oyunda? Hep aynı tuşlara basıyorum ben de. Pat. Patlamadı. Güzel bir rovaşata çekecektim, olmadı. Ya kardeş sen ne yapıyorsun ya bebe? Bizim kaleye kadar yolladı topu ya. Hah, o da buraya yolladı. Güzel, aferin. Sen vurma. Sen vurma Soner. Sen vurma. Seni uçuracağım havaya, bekle. Madem vuramıyoruz. Biz adamları yok edelim. En azından işe yararız. Vur kanka. Senin ben tekerine vuracağım. Ananın ki ya. Direkten döndü. Dönmemesi lazımdı. O topun dönmesi hiç iyi olmadı. Sakat vuruyor, sakat. Düşünmüyoruz anasını satayım vurarken. Turuncu varmış. Bana bak. Tamam. Gol atarsın kendi kalene. İnşallah. İnşallah. Vur kanka onu vur. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Of, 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 of. Lan. Bırak da ben vurayım. Bırak, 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 bırak. Lan bırak. Heh. Çok iyi. Ön tekerle ona vurdum. Sen yedin naneyi. Benim hatam. Benim hatam. Bunu nasıl başarabildim ben ya? Heh. Vurun kanka. Bak onu at, at artık be. Heh, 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 heh. Yak be. Olmaz. Takip et adamı. Takip, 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 takip. Patlat. Kanka tek başıma oynuyor ha. Bizim maviler ne yapıyor? İslam'ın. O da patladı, o da patladı. Ya ananın ki, ananın ki.
Vurur muyum? Vurabilir miyim? Vurabilir miyim? Topa. Bırakın topa vurayım. Kanka. Söyle şunları bıraksınlar topu. Ben de. Yarım bacağına senin artık yeter daha. Yine sinirlendirdiler beni ya. Sakin bebeğim. Patlıyorlar. Bak oradan Rovaşta'yı taktım mı? Vursun biri. Kanka 5-0 dönmez. Birini patlatayım da öyle gideyim bari lan. Heh. Takıma bak anasını satayım. Top değmez. 3 top değmez. Bir gol. Oyna. Thanks. Bir el daha bundan atalım. İki kere kaybettik. Bu sefer alır mıyım? Bilmiyorum. Burada nere? Farms Tilt. Farms Tilt. Ya bir durun da, bir durun da. Adrenalin de başlatıyor hemen ha. Ben hangi takımı? Yine bu tarafa atıyorum değil mi? Sen şimdi naneyi yemedin mi kanka? Düz git, düz git, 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 git. Heh. Bak şimdi açıktan alıyorum. Hasar yedim, hasar. Ağır hasarlıyım. Gel geri. Heh, vuramıyor, vuramıyor, vuramıyor. Atamıyor, atamıyor. Atamıyor, atamıyor. Ala. Vur. Lan o nasıl vurma? Ha. Hı. Vurursun, vurursun. Aferin. AFK lan o adam. AFK adama gol atamadınız mı? Tamam bak ben adamları yok ediyorum sizin için. Nasıldı lan o? Gol mü yedik, ne oldu? Ben görmedim lan. Gol yemişiz. Ben de orada patlamış uçmuşum. Keşke patlayıp topu fırlatabilsem. O topa fena vuracak. Hayır hayır hayır, kaleye gidiyor. Kaleye gidiyor.
Dur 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 dur. Hı, güzel. Güzel. Güzel, çok iyi. Kim ot dead. Çocukla paslaşmamız lazım. Kanka hak etmedim bu. Hak etmediğim şekilde vuruyorlar. Ama yani vurun şu topa da biz de oynayalım. Vur kanka ona. Tamam, çok iyi vurdun. Ya bana niye değmiyor kanka? Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Şike var. Kalenin önünde, kalenin önünde, kalenin önünde. Çıkarma topu, çıkartma. Bekle, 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 bekle. Heh. İnşallah bizden değildi o. Ah, bizdenmiş galiba. Çabalıyor lan adam. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ben adamları yok ederim. Sen sıkıntı yapma. Bekle, bekle. Tamam, çok iyisiniz. Oğlum bize AFK varmış ya la. Yani ben artık bıraktım topu, bunlara vurmaya çalışıyorum. Lan mal! Ya geri zekalısın sen ya çocuk. Kaleye giden topu nasıl çık? Ne yapıyor lan bu? Bildirmem mi? Ort. Rapor et. Maç satıyor kanka. Bizim kaleye gol attı ya. Deminki golü de çıkardı. Sıçarım bacana. Vuramıyorum. Heh. Oğlum geçen oyun çok güzel oynuyordum. Ne oldu lan benim? Elim ısınmadı ya, ondandır. Gol mü? Direkten. Çok iyi vurdum ama direkten döndü. Ya vur kanka onu. Vur. Çok iyisin, çok iyisin. Bak bana çarptı, bana çarptı.
Çok iyi. Burada kalsın top. Yollamayın topu. Yollama topu. Ya nanın ki ya. Vurur muyum? Vuramadım. Kanka yanlış tarafa vuruyorsun. Yemin ederim çarpacağım ağzına şimdi. Hep ters tarafa gidiyorum topun. 20 saniyede 2 gol. Bence atamayız ya. Baksana. Vuramıyorum kanka. Elim ısınmadı ya. Dur lan. Bir şey deneyeceğim. Bir saniye. Bana bir saniye verin. Tamam mı? 8, 7, 6. Yok. Atardım onu. Oğlum hiç kazanamadım ben bunda ya. Çok nasıl bir oyun bu ya? Biz bir de eksiktik kanka ya. Baksana. AFK falan vardı. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Dediğim gibi aşağıdan abone olup like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bir de bu videonun altına nickinizi yazın. Benim nickime de istek atın. Ben onları kabul edeceğim. Daha önceki nickleri kabul etmeyeceğim. Sizin attıklarınızı ve videonun altındaki işte benimle oynamak isteyen insanlar kimse artık onlarınkini kabul edeceğim. O kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.